Evet. Kadraja girmeye çalışmana gerek yok. Ben seni zaten kadraja alacağım.
Tamam. Ben o zaman normal doğal yürüyorum.
Sen normal doğal yürü. Bak biraz iyi mi bu açı? Güzel değil mi?
Tamam, evet, çok güzel.
Tamam. Şimdi de anlattığım pideciyi söyle kanka. Nedir şimdi bu olay?
Bu olay bak, İstanbul'da başka yerde
Evet.
boşuna pide yeme. Burada beğenmezsen İstanbul'un herhangi yerinde başka pide yemene gerek yok. O zaman sen bir daha pide yemeyeceksin demek ki.
Hayır bak şimdi yeme yemek konusunda şöyle bir şey.
O kadar iyi.
Ben mesela döner gibi bir şey söyledim. Sen pide dedin kankacığım.
Tamam, etli.
Şimdi he, etli mi bu pide?
Karı, bak o zaman tamam, madem et istiyorsun karışık söyleyeceğim. Normal içine pastırma, sucuk, kıymayı bir gömüyor.
Güzel mi? Yumurtalı falan mı?
İstiyorsan yumurta da ekletiriz. Evet, yumurtalı da olur.
İyi, bakacağız bakalım. Dediğin gibi.
İstiyorsan yumurtasız olur.
Tamam.
Ben normalde yumurtasız söylüyordum. Üstüne yağ da sürdürmüyorum. Kendi yağı yetiyor.
He, o şekilde.
Yani dehşet bir yağ oluyor yani. Aklında başka bir şeyse okey. Hani başka şey diğerleri yok çünkü yani.
Başka ne?
Diğerleri hep fast food abi. Diğerleri ayaküstü böyle verip verip gönderiyor hesabı.
Ha, o şekilde.
Aynen.
Evet, nereye geldik?
Aa, ışık çok iyi vuruyor yalnız ha.
Tamam, nereye geldik?
Çok güzel bir pideci. Bence İstanbul'un en iyi pidecisi. Samsun pidesi gibi. Öyle düşün. Samsun pidesi. Bence en iyi. Bak bunu mesela beğenmedin diyelim. Nerede yiyeceksin? Başka yiyecek yer yok.
Ya hayır, ben benim zaten benim zaten pide kültürüm yok ki.
Bundan daha iyisi yok.
Ben pide yani böyle aman şöyle pide böyle. Ben benim kültürüm döner kültürü. Şöyle şunun döneri çok güzel, buranın döneri çok güzel falan.
Döner. Dönerler ayrı, bir gün ona da gideriz. Ama hani burada pideyi beğenmezsen başka bir yerde. O zaman sen pide sevmiyorsun demektir olur falan mesela.
Aynen.
İnanılmaz görünüyor ya. İnanılmaz. Yani şuradan başlayayım, buradan başlayayım. Bak üç yer var aslında. Kenardan başlasam, orta sade gibi mi başlasam yoksa hani yumurtalı orta gibi mi başlasam karar veremiyorum. Karar veremezken sorma acaba. <laughs> Mesela o kadar kararsız kaldım. Tamam, ben buradan başlayacağım.
Hadi al bir tane ortadakinden başlama da.
Ben buradan ba- ben buradan başlayacağım.
Hadi başla bakalım.
Yanıyor, yanıyor tazeler. Hmm.
Evet, pidemiz geldi. Mert'in anlattığı pide geldi. Çok bahsetti. Şöyle pide, böyle pide. Bakalım. Karışık bu bu arada. Öyle. Buradan sonra nereye gideceğiz Mert'ciğim?
Bakacağız.
Nereye bakalım.
Gittiğimizde sürpriz olsun. Gittiğimizde söyleyeceğim yeri.
He. Doğaçlama gidiyoruz yine, geziyoruz.
Doğaçlama gidiyoruz tabii ki her zaman gibi.
Tamam. Bak su akıyor altında. Bir tık yakınlaştırma yapabiliyor musun manuel zoom?
İnanın.
Ha, eller.
Deneriz ama şu an el gitti ya.
Yemekten şey tamam, okey.
Elim gitti o yüzden.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim.
Yeterli. Öptüm. Şunu da çevireyim. Bak görüyorum değil mi, dışarının ışığıyla buranın ışığı bir olmuyor.
Biz gidiyoruz.
Gidiyoruz. Gidelim bakalım. Yürüyelim, gidelim. İlerleyelim biraz daha.
Teşekkürler Mehmet.
Teşekkür. Teşekkürler efendim. İn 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 bitmiyor. İn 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 bitmiyor. Yerin yedi katı altına yapmışlar.
Nereye, nereye, nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi Üsküdar'a doğru yolculuk yapacağız. Buradan Üsküdar'a geçeceğiz. Orada bir kız kulesi ziyareti yap- Evet.
Evet, anlatabilirsin şimdi. Şimdi
Anlatayım. Yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi metroya bindik. Bu bizim gitmek istediğimiz yere bir adım daha yaklaştıracak metro. Anlıyorsun.
buradan nereye gidiyoruz şimdi tam olarak? Buradan
Birer metro yapacağız.
Birer metre.
Bağlantı noktalı bir metro. Bir metro daha yapacağız.
Okey.
İndiğimizde tam olarak nerede olduğumuzu söyleyeceğim. Aslında iyi dinleyenlere zaten söyledim. Kaçırmayanlara.
Hmm.
Ama bir daha söyleyeceğim. Aynen böyle.
Yukarı mı çıkıyoruz şimdi?
Buradan yukarı çıkacağız. Yukarı. Yukarı. En yukarı çıkacağız. Ama ne kadar çıkacağız bilmiyorum. Çok yukarı.
Ee, anlat.
Öncelikle
Nasıl hissediyorsun bari onu anlat.
Tamam.
Tamam, evet.
İlk bölümümüz, güzel duygular hissediyorum.
Daha şu an neler yapacağımızı şu an doğaçlama gidiyoruz işte.
Şu an aynen.
Açıklamalarını yap bakalım. Mert Medya.
Bakalım ilk bölümümüz. Küçük küçük başlıyoruz. Daha büyük büyük yerlere de gideriz inşallah.
Gidersiniz inşallah.
Evet hocamla birlikte bir ilerleyiş.
Bir ilerleyiş olacaktır.
İyi bir yükseliş, bak yükseldik. <laughs>
Devam et. Anlat bakayım. Mert.
Buradan anlatması zor olur ya. Duyar mı ki?
Duyar tabii, niye duymasın?
Vay be. Bayağı güçlü.
Bak tam omzundan gidiyorum.
Şimdi gidiyoruz, tamam mı?
Tam omzundayım, evet.
Bir metro daha yapacağız. Sonra kendimizi denizle baş başa bulacağız.
Evet.
Onu söyleyeyim bir kere.
Denizle mi?
Denizle. Bildin denizle. Denizli değil ama. Denizle bu. Eyle. Denizli'ye gitmiyoruz. Kimse karıştırmasın. Denizli uzak kalır diye düşünüyorum.
Başka?
Uzak mı kalır, yakın mı kalır yorumlarda belirtmeyi unutmayın. <laughs> Denizli daha mı yakın diye. Bakalım öyle. Şimdilik bu kadar. Bir hareket halindeyiz sürekli. Bakalım nereye varacağız? Her, herkes bir merak ediyor.
Hadi bak.
Herkes hep her şeyi merak ediliyor şu anda yani. Biz de merak ediyoruz nereye varacak bu yolculuğun sonu. Hep çıkıyoruz, hep çıkıyoruz. Yerin yedi kat altına indik diye boşuna demedik. Yani şu anda hep indik, hep indik, şimdi hep çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Halbuki dümdüz gitsek bu kadar inişe çıkışa gerek var mıydı? Kalmazdı mesela, değil mi? Ama dümdüz gidebiliyor musun? Mesela gidemiyorsun.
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 Evet, nereye geldik şimdi Mert'ciğim?
Şimdi nereye geldik? Çıkışa geldik. <laughs> Nereye geldik?
İşte okey. Evet, yukarı mı, yukarı mı çıkıyoruz?
Buradan gene yukarı. Hep yukarı.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Hep yukarı.
İyi, biraz daha. Yak- yaklaşman lazım. Biraz daha yaklaş, yaklaş. Evet, çok güzel. Biraz daha. Evet, çok iyi. Nasıl ortam?
Güzel. Yukarı, en yukarı çıktık. Bak şimdi mesela hop ne oldu? Gün ışığı. Bak bir anda gün ışığı oldu. Niye en yukarı çıktık?
Ya ense arkana, evet. Ense arkana ne olacak şimdi, bak ışığa bak.
Işığa bakıyoruz.
Soldan mı gelecek, sağdan mı?
Çok güzel soru. Bu tarafa doğru gideceğiz.
Tamam. Okey, teşekkürler.
Tamam.
D beş metro hattına aktarma yapabilirsiniz. Next station, Üsküdar. You can change to metro line M five.
Ne oluyor dedim.
Geç nereden? Neymiş?
Aldık iademize. Hakkımızı aldık.
Kanka.
Anlatayım öncelikle.
Söyle.
Geldik bak. Sana geleceğiz diyordum. Bazı izleyenler yakın takip ettiyse zaten nereye geleceğimizi aslında ağzımızdan kaçırdık. Ama ben yakın takip etmedim. O sıra bulaşıkları yıkıyordum, öyle izledim falan dersen. Açıklıyorum.
Açıkla.
Açıklıyorum. Şimdi açıklıyorum. Üsküdar'a geldik. Üsküdar'dayız. Üsküdar sahildeyiz.
Tamam, güzel.
Sizleri Üsküdar sahile getirdik. Bilen bilir, bilmeyen bilmez, bilsin diye falan. Herkes öğrensin. Öğrenmeyen kalmasın. Üsküdar sahildeyiz.
Okey. Üsküdar sahilinin nesi meşhur?
Öyle de bir. Kız Kulesi meşhur yani. Üsküdar'a gelip de
Kız Kulesi meşhur. Ne yapar öyle oğlum yani böyle nasıl nesi, nesi meşhur yani?
e yani
Kız Kulesi meşhur. Bu kadar.
elması meşhur falan diyemem. Burası ne Amasya değil. Hani hani Çorum olsa leblebisi meşhur değil.
Böyle yürüyelim.
Alırsın güzel gevrek simidini. Anladın mı? Meşhur bu. Gevrek simidini alırsın Üsküdar'da.
Hayatta hayatta en önemli şey ne senin için Mert'ciğim?
Ha vardır güzel. Zıplayalım konu. Bak konular bayağı birikti şimdi.
Evet, söyle. Hayatta en, en önemli şey senin için ne? Para mı? Aşk mı? Ne senin için?
Sağlık. En önemli şey sağlık.
Sağlık değil mi? Evet, sağlık.
Sağlıktan başka öte yol yok.
Kanal, kanal ne oldu kanal? Kanalın durumu ne oldu?
Hangi kanal? Guatemala kanalı mı? Süveyş kanalı mı?
Sizin kanalınız ne oldu?
Bizim <laughs> kanalımıza devam ediyoruz.
Futbol kanalınız. Evet, lig bitti.
Evet şimdi Arkadaşlarımızla, izleyicilerimizle biz Mert Medya ailesi olarak böyle eğlenme kararı aldık.
Okey.
Şimdi böyle onlarla gezeceğiz. Adım adım gezeceğiz biz Mert Medya ailesi olarak.
Hadi bakayım.
Gezeceğiz, göreceğiz, konuşacağız Eto hocamla birlikte.
Başka?
Ondan sonracığım ne anlatayım? Bak şeyi anlatıyordum sana. Onu da cevaplamış olayım. Mesela nesi meşhur? Burası, buralar şimdi bir, kendi başına il, ilçe ama il gibi yani, anladın mı? O yüzden il gibi olunca direkt oranın mesela en az üç dört tane güzel yemek yeri oluyor. Tatlısı, tuzlusu, anladın mı? Çok güzel yemek yerleri oluyor.
Hı.
Oranın kebabı meşhur, şuranın tatlısı meşhur falan gibi oluyor. Gittim mesela Üsküdar'a. Buradasın, Üsküdar'dasın. Tık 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 oralara götürmem lazım size bundan sonrakilerde. Şimdilik hani öyle bir e, yüzeysel gezelim istedim. Sizle bir açılış yapalım istedim.
Bu bir başlangıç videosu mudur hocam?
Bu bir başlangıç videosu diyebiliriz.
Evet.
Aynen abi. Bu bir başlangıç videosu diyebiliriz.
Tri evet. Tripodumuz daha olmadığı için
Ya yok, malzememiz yok. Bize hani abone olup beğen yaparak vesaire destek oldukça işte biz de tripodumuzu vesairesini alacağız inşallah sizlerin desteğiyle.
alacağız.
Biz de o yerlere gidip daha böyle hani size tanıtabileceğiz.
Tamam, bu bir başlangıçtı.
Bu bir net bir başlangıç diyebiliriz abi.
Evet, başlangıç. Şimdi geçelim denizin tarafına, bir bakalım neler varmış ne yokmuş görelim.
Deniz tarafına bir geçelim bakalım. Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Tarafından birlikte birlikte çekiyorsun ya, çekerken yürüyelim işte. Konuşalım. Ya benim dediğim şey o zaten. Havalanına da çıkıyor. Simit buyurun. Simit buyurun. Evet.
Evet, anlat.
Hay.
Bak bu sefer so- soluma geldi lan. Niye böyle oldu? Ha, bak değiştirdi şimdi, gördün mü? Şimdi oldu. Bakalım çekerken bir şey yapacak mı kanka?
Evet.
Evet, anlat.
Anlatayım.
Dinliyorum. Hı.
Şimdi bölümümüz devam ediyor. Birinci bölüm olarak başladık, tamam mı, kanalımızda? Sizlerle birlikte arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum. Yorum bekliyorum ki devamı
Dur şimdi beğeni beklemeden önce, yorum beklemeden önce bir bildiri yap.
Be ne yapalım?
De ki işte biz böyle, ben böyle bir böyle bir şeye başladım. Bununla ilgili böyle bir şey çekiyorum gibi. Çekiyoruz işte, beni tanıt, ben kim? Anladın mı? Yani yanındaki adam kim?
Doğru.
Niye böyle bir şey yapılıyor?
Doğru, tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle şimdi buradan başlıyorum.
Evet. Evet, anlat bakayım.
Ee, şimdi demin de bir şeyler anlattım ama belki öne koyarız, arkaya koyarız bilmiyorum ama şimdi ben size baştan anlatayım bir tertemiz.
Biz bugün ne yapmaya çalışıyoruz hocam? Tamam. Anlat.
Öncelikle arkadaşım Eto, e, kanalımızın solisti Arkın aynı zamanda güzel müziklerle size sezon boyu maçlarda hep eşlik etti.
Evet.
Ee, şimdi geldik.
Biraz daha hızlı konuşalım.
Sezonu bitirdik.
Evet.
O, o sıra hocam düşünüyorum.
Sezonu bitirdik.
<laughs> Ses.
Bak, bak şöyle anlatayım. Arkadaşlar merhabalar bu arada tekrar. Bir şey söyleyeceğim.
Ya onu biliyorum, hızlı biliyorum ritmi de.
Yanımda, yanımda Mert diye bir arkadaşım var. Zaten tanıyorsunuz kendisini. E biz dedik ki arkadaş tamam, şimdi ben biliyorsunuz maç yayınları, yayınları yapıyorum. Şimdi birazcık daha formatı değiştirmek, hani biraz daha size izlenir videolar çekmek için buradayız. Ee, sağ olsun birlikte omuz omuza bir şeyler yapacağız. E bu ilk videomuz, bundaki olaylar biraz hani bunu hem bildirim amaçlı görün hem de yavaş yavaş planlı halde yapacağız gibi.
Yaptın zaten, oraya alalım <laughs> kullanalım.
Planlı halde yapacağız arkadaşlar hep birlikte.
Vallahi güzel. Eto hocam az evvel güzel anlattı. Onun üstüne de bir şeyler söylemek istiyorum. Dediğimiz gibi planla daha e, sizlerin de istediği fikirlere göre de hareket edebileceğimiz yerler de olabilir. Bol bol işte Eto hocamla gezeceğiz, göreceğiz hep birlikte. Böyle bir yola çıktık. Bakalım arkadaşlar. Sizlerin desteğini, fikirlerini, yorumlarını bekliyorum. Böyle yapacağız. Aynen böyle oldu.
Fikir, fikirlerini bekliyoruz. Bizim fikrimiz bize yeter ya, başkasının fikrine ne gerek var?
Tabii.
Biz kendi fikrimizle yapıyoruz işte şu an. Ee, amacımız biraz daha işte e, vlog tarzı. Bir isim koyamadık mı?
Henüz koymadık.
Koymadık. Bakın deniyoruz şu an. Bir ilk bölüm biraz hem bildirme.
Zamanla isimlenecek.
Ha, onun gibi bir şey. Evet. O şekilde.
Bakacağız ona.
Tamam.
Ama bakacağız.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biraz da karşıya çekeyim. Karadan gidelim, beni deniz tutar. Karadan gidelim, beni deniz tutar. Gözünü seveyim, beni buradan kurtar. Gözünü seveyim, beni buradan kurtar. Gözleri deli gibi içime bakar. Özledi seni beni diye yakar.
Karşı taraf sahili bir tık daha farklı hissettiriyor insana orada alışınca. Bu tarafa gelince, bu tarafın Boğaz tarafında insan mesela demin tepki verdin ya. Ha, orası da iki gibi böyle hani. Burası ilk böyle bir şey hissettiriyor ama sonra alışınca aa burası da güzel diyorsun.
Ha, o şekilde.
Aynen, ama karşının sahili Avrupa yakasının yani değişik güzel hissi.
Yok, ben bebeği beğendim. Bebek daha güzel. Nerede kaldı Kız Kulesi?
Az ileride. Az sonra az kaldı.
Az ileride.
Sana birazdan bir Kurtlar Vadisi çekelim mi? Seni arkadan çekeyim böyle.
Aa, harika olur. Tam Kurtlar Vadisi istiyorum.
Ama bu vlog, vlogun içinde olsun Kurtlar Vadisi.
Aa, ama o zaman müzik kullanamayız.
Kullanamazsak da ben ağzımla yaparım.
Canımız sağ olsun.
Ne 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 ağzımla yaparım. Olmaz mı? Ne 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 onu yaparım yani. Ne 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 ya da sen ağzınla yaparsın, ben sana. Tamam, okey. O zaman dediğin gibi yapıyoruz. Kızı Kulesi'ne az kaldı. Tabii canım.
Bilinmediğinde hani tamam gezelim görelim. Ama bilindiğinde e, siz ne diyorsunuz? E, bizim burada ne dediğimiz
Aa, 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 aa.